Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Potansiyel bir puanın sonucunda da şampiyonluk e, kutlaması da olabilir derbide. Bununla ilgili hazırlıklar var Tayfun abi. <coughs> Kombine sayısının fazlalığı nedeniyle eldeki az sayıda bilete hücum edildi. Derbi öncesinde yüz binden fazla futbol sever bilet almak için çabalasa da birçoğu başarılı olamadı. Ayrıca sarı kırmızılı futbol severler derbide müthiş bir koreografiye hazırlanırken biletlerse dün satışa çıkarıldı. Kulüp <coughs> kara borsanın önüne geçmek için bilet devrini yasakladı. Futbolcuların biriken primleri ise yatırıldı. Şölen için maksimum hassasiyet. Hem tribünde hem saha içinde Galatasaray artık bir kutlamaya hazırlanıyor. Derbide oyuncuların primleri, alacakları yatırılıyor. Taraftar koreografi hazırlığı içerisinde böyle bir atmosfer.
Şimdi bir aşağıdan başlayalım. Yatırılan maaşları, borçlar falan değil, primleri. Öbürlerini Dursun Bey'in açıklaması üzerinden yürüyorum. Tamamen yatırmışlar. Kimseye bir kuruş borcumuz yok dedi Dursun Bey. Galatasaray'ın başkanı olarak geçen hafta yaptığı açıklamada. Yani primleri. Prim ne diyorsunuz? Kazandığımız maç üzerinde prim sistemi var biliyorsun.
Hı hı.
Bir de derbiler üzerine bazı, bilmiyorum Galatasaray Fenerbahçe'de derbi beraberliğine prim var mı ama sezon başında bellidir prim sisteminiz. Maç kazanırsanız prim alırsınız. Beraberliğe genelde olmaz. Anadolu takımlarında beraberliğe büyük takımlarla olursanız koyarlar.
Hı hı.
E, primlerin yatırılıyor olması demek işte geçen haftaki maçtır, ondan önceki maçtır. E, ama yani sezon başından beri öyle bir <laughs> galibiyet serisi var ki Galatasaray sürekli prim yatırıyor yani. Memnundur da yönetim bundan, açık söyleyeyim yani. Böyle prime can kurban diyorlardır. Kazansın biz yatıralım diyorlardır. Orası önemli. Bir başka konu, koreografi konusunda e, Galatasaray e, tribünlerinin çok yetkin olduğunu biliyoruz. Geçmişte çok güzel örneklerini gördük. Bu sene çok daha farklı bir koreografi çıkabileceğini düşünüyorum. Rekorlar yılı çünkü. Geçen sene yüzüncü yıl harika bir şey. Orada da bir hedefiniz var. Ama bu sene de rekorlar yılı. Sürekli rekor kırdınız. Şimdi rekorlar üzeri, yılının üzerine başka bir e, gibi koreografi çıkacaklarını <laughs> söyleyebilirim.
Sana bir ipucu geldi galiba. Ya durduk yere rekorlarla ilgili rekorlar yılı diye böyle bir cümleyle başlayınca demek ki bir ipucu gelmiş Tayfun abi.
Ya da ben onlara ipucu vereyim. <laughs> e, olacaktır diye düşünüyorum. Kara borsa çok yoğun, onu söyleyeyim. Yani önüne geçmeye çalışıyorlar ama bir hayli yoğun kara borsa.
Normal.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
İlkay Gündoğan, Kaan Ayhan'ı aradı, Galatasaray'ı anlat. Gelecek sezon Sergio Oliveira ve Tanguy Ndombele ile yollarını ayırma kararı alan ve sekiz numara arayan Galatasaray'ın hedefinde İlkay Gündoğan yer alıyor. Galatasaray'ın ilgisinin farkında olan İlkay Gündoğan'dan da heyecanlandıran bir hamle geldi. İlkay, kendisi gibi Gelsenkirchen doğumlu ve Schalke altyapılı yakın arkadaşı Kaan Ayhan'dan bilgiler almaya başladı. Kaan'ın İstanbul, Rams Park atmosferi ve camia ile ilgili anlattıklarından etkilenen otuz üç yaşındaki oyuncu, taraftarı olduğu Galatasaray'a gelmeye artık daha sıcak bakıyor. Barcelona'da kırk dokuz maçta beş gol, on üç asistlik performans sergileyen İlkay'ın bir artı bir yıllık sözleşmesi var. Yıldız futbolcunun senelik kazancı ise yaklaşık dokuz milyon euro. Dortmund Barış Alper için geliyor. Galatasaray'da bu sezon gösterdiği performansla dikkatleri çeken Barış Alper Yılmaz, pazar günü oynanacak derbide Alman ekibi Borussia Dortmund tarafından izlenecek. Alman ekibinin gözlemcilerinin milli oyuncuyu derbide takip edeceği ve sezon sonunda resmi adımların atılacağı öğrenildi. Barış Alper Yılmaz'ı Dortmund dışında başka kulüpler de yakından takip ediyor. Alman kulübü Dortmund dışında İtalyan, Fransız ve İngiliz kulüplerinin de sezon sonunda Galatasaray ile temasa geçeceği konuşuluyor. Galatasaray yönetimi sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam eden Milli Yıldız'dan astronomik bir bonservis geliri hedefliyor. Bu yüzden de transfer görüşmelerinde acele etmek istemiyor. yirmi üç yaşındaki Yıldız, Euro iki bin yirmi dörtte forma giydikten sonra transfer pazarlıklarına başlamayı düşünüyorlar. Barış Alper Yılmaz bu sezon Galatasaray formasını elli üç maçta giydi. Milli futbolcu bu karşılaşmalarda yedi gol ve on iki asistlik performansa imza attı. Galatasaray'da hedef yeniden Sofyan Amrabat. Süper Lig'de kalan iki haftada bir puan aldığı takdirde şampiyonluğunu ilan edecek olan Galatasaray'da gelecek sezon transfer çalışmaları başladı. Sarı Kırmızılılarda teknik direktör Okan Buruk'un özellikle merkez orta saha oyuncu talebinin ardından gündeme yine aynı isim geldi. Gelecek sezon orta sahada Lucas Torreira'nın yanına çalışkan bir partner arayan Galatasaray, rotayı yeniden Sofyan Amrabat'a çevirdi. Manchester United, Fiorentina'dan kiraladığı Amrabat'ın satın alma opsiyonunu kullanmamaya karar verince kolları sıvayan Cimbom, yıldız futbolcunun menajeriyle temasa geçti.
Cimbom, sezon başında çok istediği ancak son anda Manchester United'a kaptırdığı faslı ön libero için yeniden düğmeye bastı. Galatasaray, yirmi yedi yaşındaki Amrabat'ın transfer teklifine sıcak bakması üzerine Fiorentina ile masaya oturmak için hazırlıklara başladı. Daha önce sarı kırmızılı kulüpte forma giyen Nordin Amrabat'ın kardeşi olan Sofyan Amrabat, Manchester United'da yirmi sekiz maçta gol veya asist katkısı sağlayamadı. Galatasaray'da Köhn'e uyarı. Galatasaray'da takıma kısa sürede uyum sağlayan Derrick Köhn, son maçlarda savunma performansıyla alarm veriyordu. Bu durumu farkında olan teknik heyet, yirmi üç yaşındaki sol beke derbi öncesi özel uyarı yaptı. Hücuma sık sık katkı veren Köhn'den derbide rakip kanatla temaslı oynanması istendi. Sol kanatta oynayacak Barış Alper Yılmaz'a da Köhn ile yakın oynaması gerektiği hatırlatıldı. Derbide gözler Mauro Icardi'de. Bu müsabakada gözler iki takımın golcülerinde olacak. Sarı Kırmızılıların Arjantinli futbolcusu Mauro Icardi ile Sarı Lacivertlilerin Bosna Hersekli futbolcusu Edin Dzeko, attıkları gollerle takımlarını taşırken aynı zamanda gol krallığı için de birbirleriyle yarışıyor. Mauro Icardi, ligde görev aldığı otuz iki maçta yirmi üç kez gol sevinci yaşadı. otuz bir yaşındaki futbolcu bu performansıyla gol krallığında zirvede bulunuyor. Dzeko da oynadığı otuz dört müsabakada yirmi gollük katkı verdi. otuz sekiz yaşındaki futbolcu krallık yarışında Icardi'nin ardından ikinci sırada yer alıyor. Yarışta Sivas'tan Manaj on sekiz golle üç, Antalyaspor'dan Buksa ise on beş golle dördüncü basamakta. Okan Buruk'un güvencesi hücum. Fenerbahçe ile oynanacak derbide Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un en güvendiği bölge hücum hattı. İleri uçta Mauro Icardi, arkasında Barış Alper Yılmaz, Mertens ve Hakim Ziyech üçlüsü Fenerbahçe'yi yıkma planlarında başrol oynuyor. Aynı şekilde orta sahada Lucas Torreira, ön alan baskısına katılarak topun Galatasaray'da kalmasını sağlamaya çalışacak. Beklerde de Derrick Köhn ile Kaan Ayhan forma giyecek. Kale ise sahanın derbilerdeki en tecrübeli ismi Muslera'ya emanet olacak.